Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah. Evet alplerim. 20. mektuba devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız dünyevi ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefineyi vücudundaki hayat makinesi hayy-i kayyuma aittir. Masarif ve levazımatını o tedarik eder ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var ve ona aittir. Sen o gemide bir dümenci neferisin. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi ne kadar kıymetdar olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netaic bir cihetle senin defter amaline geçer, sana bir hayat-ı bakiyeyi temin eder, seni ebedi ihya eder.
Dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme cümlesini biraz açar mısın Gül dedem?
Bir sürü ihtiyaçlarımız var, borcumuz var, harcımız var, bir sürü sıkıntımız var. Bunları düşünüp de nereden geldim bu dünyaya deme. Hayatın %99'u Allah'a aittir. Kaldı hayatın refah geçmesi, rahat geçmesi, güzel geçmesi o kısmete bağlıdır. Çalışırız, kazanırız. Allah ne takdir ederse ona da razı oluruz yiğitlerim. O zaman rahat ederiz. Çünkü hayatın asıl gayesi ebedi hayattır. Dünya ahiretin tarlasıdır. Dünyada helal rızık kazanmanın meyvesi ahirette ebedi rızıklanmaktır. Bu dünyada böyle ders dinlemenin meyvesi ahirette Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetleri, peygamberlerin sohbetleri, sahabelerin sohbetleri, Bediüzzaman Hazretlerinin sohbetleri gibi ebedi sohbetlere katılmaktır. Tefekkür ediyoruz kainatı, onu da burada ekiyoruz. Onun meyvesi ahiretteki manzaraları seyretmektir. Her şeyin meyvesi kendine göre, hayatın da kendisi ekiliyor bu dünyada. Bunun meyvesi ne? Cennetteki ebedi hayattır. Madem orada ebedi bir hayat var, dünyadaki sıkıntıları mesele yapmayalım. Nereden geldim bu dünyaya demeyelim. Dünyaya gelmesek cennete gidemeyiz ki yiğitlerim. Nereden geldim dünyaya? Gelmeyeydin. Sanki kendi elinde mi?
İyi ki geldin, insan olarak geldin. Önünde cennet var. Sen onun şartlarını yerine getirmeye bak. Cennete her yoldan gidiliyor. Fakir olduğunda sabredersin, cennete gidersin. Zengin olursun, şükredersin, cennete gidersin. İlim tahsil edersin, cennete gidersin. Marifet dersi alırsın, başkasına anlatırsın, cennete gidersin. Hasta olursun, sabredersin, cennete gidersin. Hasta ziyaretine gidersin, cennete gidersin. Kainat hayat makinesinin ham maddesidir yiğitlerim. Hayat ondan bir şeyler yoğuruyor. Ne yoğuruyor? İman yoğuruyor, tefekkür yoğuruyor, şükür yoğuruyor, sabır yoğuruyor. Nasıl bedende mide bir makine gibi gıdaları hazmediyorsa, et yapıyor, kan yapıyorsa, hayatın kendisi de bir makinedir. Kainat ona hizmet ediyor, o da imana hizmet ediyor, marifete hizmet ediyor, ibadete hizmet ediyor, tefekküre hizmet ediyor. Hayat makinesi odur. Biz dümenci neferiyiz. Şu gemi bizim değil. Maşallah hepiniz güzel kaptanlarsınız. Tebrik ederiz sizleri. Gemiyi çektiniz medrese limanına. Ne güzel. Bu bizim değil. Bu gemi Allah'ın gemisidir. Hiçbir şey bizim değil. Ne göz bizim, ne el bizim, ne ayak bizim. Ama dümenciliği bize bırakmış Allah. Bu gemiyi istediğin yere götürebilirsiniz yiğitlerim. İster karaya vurun, ister kayaya vurun. Nereye vurursanız vurun. İster camiye çekin, ister medreseye çekin, ister Allah muhafaza kafeye çekin, ister başka yere çekin. Gemi emaneten sizin. Ölene kadar siz bu gemide dümenci neferisiniz. Geminin sahibi değilsiniz.
O sefinenin verdiği bütün netaic bir cihetle senin defteri amaline geçer cümlesini açar mısın Gül dede?
Hay hay yiğidim maşallah. Sana ebedi hayatı kazandırır inşallah diyor. Vazifeni istikametle yaptığın takdirde diyor. Vazife nedir? Gözün istikameti başka, ağzın başka, dilin başka. İstikamet çok geniş bir kelime. Sırat-ı müstakim demektir. Gözün istikameti onu helalda, ilimde kullanmak, tefekkürde kullanmaktır. Gözün istikametinin sapması Allah muhafaza haramda kullanmaktır. Aklın istikameti onu dünyevi ve hayırlı şeylerde kullanmaktır. İstikametten sapınca Allah muhafaza yalanda, dolanda, sahtekarlıkta, daha kötüsü küfürde, isyanda kullanmaktır. Gözün, aklın, hayalin, hafızanın, sevginin, korkunun hepsinin istikameti var yiğitlerim. Bunları istikamet dairesinde kullanırsak hayatın verdiği neticeler bir cihette bizim defterimize geçer. Bir cihette şu, göz görüyor da biz namaz kılıyoruz. Bir de gözün kendi tesbihi var, kendi ibadeti var. Göz de Allah'ı tesbih eder. El de, ciğer de Allah'ı tesbih eder, kalp de Allah'ı tesbih eder, hücre de Allah'ı tesbih eder. Bediüzzaman Hazretleri bu tesbihler de ahirette sevap olacak bize buyuruyor.
Fayda verecek bize diyor. Bir de kendi ibadetimiz var. Bir de bunların tesbihleri var. Onlar da ahirette bize fayda verecek inşallah. İşte burada bir ayeti kerime var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. Demek ki bütün bu organlarımızın, duygularımızın da kendilere mahsus ibadetleri var. Bu ibadetler de ahirette inşallah bize çok faydası olacak. Pekala, gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.